Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Hayatınızda, ömrünüzde ilk defa bir darbe girişimiyle karşılaştınız. Bu sıkıntılı süreçle ilgili görüşleriniz neler acaba?
Valla abi görüşlerimiz ne olsun işte, vatanımızın, milletimizin, devletimizin yanındayız. Hainlere yer vermeyeceğiz bu ülkede. Bu topraklar kolay kazanılmadı, bu soysuzlara bırakmayız yani. İlk günden beri ben sabahlara kadar buradayım. Ayaklarımın altı su topladı. Buradaki çoğu insan da böyle, yani kolay kolay bırakmayız. Böyle boşa çabalamasınlar yani.
Bizim de düşüncemiz aynı abi. Devletimizin yanındayız bize. Bize hainlere fırsat vermeyiz. Böyle de yani.
Abi Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur abi. Ya kan çıkacak, ya kan kusturacağız, ya savaş çıkacak. Bu böyle bitecek. İçimizdeki temizlemedikçe hiçbir şey olmayacak abi. Sonumuz Allah selamet versin herkese. Allah devletimize, vatanımıza ziyan vermesin. Askerle Türkiye birbirine askerle polisi birbirine düşürmesin abi. Başka bir şey demiyorum.
Abi biz bitirirsek kendi işimizi içimize bitiririz. Bunların hiçbiri hainleri bitiremeyecek. Hepsinin sonu gelecek.
Öncekiler daha çok çekmiş abi. Şimdiki tabii ki de yani kötü bir şey. Kötü bir şey. Halka halka kırdırmak kötü bir şey. Ama geçmişte yaşananlar daha kötüymüş. Askeri darbe dediğin zaman insanlar sokağa çıkamazdı. Ama şimdi Allah'a çok şükür halkımız bunu bastırdı. Bastırdığı için de askeri darbe önlendi. Bu kadar genç insan, MHP'lisi olsun, CHP'lisi olsun, AK Partilisi olsun, hepsi bir arada abi şu an. Bunu yakalamak önemli.
Biz ileriye dönük plan yaparken insanlar ülkemizi geriye doğru götürmeye çalışıyorlar. Ya, bu kabul edilemez bir şey. Sokağa çıkma yasağı var diyorlar. Yani bu halkı tutamazsınız. Şu an burada gördüğümüz halk sayesinde bu darbe bir nebze olsun durmuş durumda. İnşallah bu halk buradan gitmedikçe insanlara bu acı günleri yaşatamayacaklar.
İlk defa karşı karşıyayız böyle bir darbeyle ama elhamdülillah milletimiz sokaklarda, Cumhurbaşkanımızın çağrısına herkes kulak verdi. Çok şükür biz de vakıf olarak, Türkiye Gençlik Vakfı olarak buradayız. Meydan terk etmeyeceğiz. 5 gün boyunca burada olacağız inşallah. Darbelere karşı ezanları susturan darbe değil de ezanlarla darbeleri kovacağız inşallah. Bu yolda da devam ediyoruz. Direnişimiz devam ediyor inşallah.
İlk defa bir darbe görüyoruz. Bu ilk de olsa, son da olsa, bin kere de olsa gene de bu vatanı biz kanımızla kazandık. Ancak kanımızla veririz. Bu kolay olmayacak. Nice vatanını seven bu yiğitler olduğu sürece, reisimiz olduğu sürece bu vatanı vermeyeceğiz kolay kolay.
Valla 3-5 çapulcunun vatanımızın, birliğimizin, askerimizi, polisimizi birbirine düşüremeyecek.
Biiznillah biz buradayız. Vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, dinimizi, ezanlarımızı hiç kimsenin el uzatmasına müsaade etmeyeceğiz. Her türlü, her türden, her milletten, her türlü siyasi görüşten insanla buradayız. Bir aradayız. İnşallah vermeyeceğiz vatanımızı.
Türkiye hiçbir zaman yalnız değildir ve hiçbir zaman tek kalmayacaktır. Bütün dünyanın gözü üstümüzde olsa bile her zaman tek bilek tek kuvvet. Bunun Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi olmaz. Burada tek vatan, tek toprak altında yaşıyoruz. Herkes kıymetini iyi bilsin.
İlk başta darbeyi duyduğumda evdeydim. Hani yalan olduğunu düşündüm ve sonradan gerçek olduğunu öğrenince hani gerçekten hani ailece olsun telaşa kapıldık. Ama sonradan bu yani bize yapılan darbeye hani en iyi şekilde karşılık vermeye çalıştık. Hani çocuk, hani anne büyük dede dinlemeden hepimiz sokağa döküldük.
Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. İlk defa sanırım yani darbe görüyorsundur. Yani bu konu hakkındaki düşüncelerin ne senin?
Ben bu vatana şehit olmak için geldim.
<laughs> Allah'ım sana kurban olurum. Peki neler düşünüyorsun bu konu hakkında? Abilerin, ablaların, dedelerin, büyüklerin herkes burada yani. Neler hissediyorsun? Yani ülkenin yani o an darbe var diye böyle bir şey duyduğunda ne hissettin?
Kötü hissettim.
Kötü mü hissettin? Ya peki neler söyleyebilirsin yani buradan devlet büyüklerine, abilerine, ablalarına, yani arkadaşlarına neler söyleyebilirsin yani?
Bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Aleykümselam.
Konya'daki dedeme ve anneanneme selam söylüyorum.
Peki. Peki devlet büyüklerine falan bir şey demek ister misin?
Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum.